Kıbrıs Barış Harekatı'nın elli birinci yıl dönümünü ve yirmi Temmuz Barış ve Özgürlük Bayramı'nı e, kutluyor. Aziz şehitlerimizi rahmet, minnet ve dualarla anıyorum. Uluslararası anlaşmalardan kaynaklanan meşru yetki ve haklarımıza dayanarak icra edilen Kıbrıs Barış Harekatı sayesinde Rum terörü son bulmuş, Kıbrıs Türklüğüne yönelik soykırım girişimi önlenmiş, Kuzey Kıbrıs'ın Türklere ait olduğu tescillenmiştir. Kıbrıs Türklerine karşı gerçekleştirilen katliamlar, Kıbrıs'ta tek bir devlet çatısı altında yaşamanın mümkün olmadığını kanıtlamıştır. altmış yıldır süren federasyon temelli müzakerelerde uzlaşmadan kaçan tarafın Rumlar olduğu da, yeni bir federasyonla çözüm sağlanamayacağı da açıkça ortadadır. Kıbrıs'ta barış ve huzuru tesis edecek tek seçenek iki, iki devletli çözümdür. K K T C'nin bağımsız, eşit ve egemen bir devlet olduğu tüm ülkeler tarafından